Bugünkü hastamız karnında gerçekten ciddi sarkması var. Çok mutlu olacak bu bölüm gittiğinde. Yalnız tabii dramatik görünse de bizim için artık yani şu sarkma kısmını zaten almak için ya da düzeltmek için plastik cerrah olmaya da gerek yok. Size ameliyatın sonucunda karında gölgeler, epkrekler, yani bu karın nasıl normal bir karın değil de çok daha güzel bir karın olur. Onun örneğini vermeye çalışacağız. Cidden altyapısı güzel. Dediğim gibi bu parçayı almak zaten alınabilir. Ama karında geri kalan kısımda gerekli oynamalar, göbek deliği, epkrekler, artık ince ayrıntılar daha önemli hale geldi. İnce ayrıntıların daha güzel olmasını sağlamaya çalışacağım.